Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P X bilmem ne oynuyoruz işte. Adı çok zor. Ee, şimdi ben birazcık oynadım bu oyunu. Köpeğimi de büyüttüm. Şimdi Pet Shop'a gidip ona bir şeyler alacağız. Gel köpek. Hatta buradan yapamıyor muyuz? Neyse Pet Shop'a gidelim biz. Köpek gel bakayım sen benim kucuşuma. Tamam, koş koş. Birazdan benim arkadaşım gelecek. Arkadaşımla beraber oynarız sizlerle. Buradan geçemiyor muyum ya? Hayır evet, yanlışlıkla girdim ya. O evi çok güzelmiş ama pembe pembe. Keşke benim olsa. Payam yok ki, payam yok. Neyse arkadaşıma söylerim, bana almakta yardımcı olur. Zıplayarak daha hızlı gidiyorum. Şimdi buraya döneceğiz. Köpek nerede? Sapsal köpek orada kaldı. Gel kızım buraya gel. Tamam gel. Gel bakayım. Gel bakalım. Tamam. Şimdi ben şimdi buradan nasıl gelebilirim? Pet Shop. He, böyle gideceğim. Böyle mi alsam sana? Alik. Tamam. Satın al. Ya köpeğim çok tatlı oldu. Çok tatlı oldu köpüş. Bakar mısınız? Ya yerim seni ben. Neyse arkadaşlar, şimdi evime gidiyoruz. Yanlış yere gidiyorum arkadaşlar. Şuraya gitmem gerekiyor. Bir dakika, şuraya çok merak ettim. Oraya gitmek istiyorum. Köpek gel, senin kucağıma alayım pişme. Burası da neymiş? Hey, inanılmaz sadık dost bir şey birleştirme makinem boş gel hoş geldin. Burada sadık dostlarını birleştirip yeni ve yeni ve özel bir arkadaş edebilirsin. Aybüke, şimdi beni davet eder misin? Dur, videoyu baştan başlattım.
Hala aynı yerdeyiz.
Hayır, videoyu baştan başlattım.
Açar mısınız? Kaldım burada. Arkadaşım gelecek şimdi. Dur ben seni davet edeyim canım. Davet et. Kabul et bakayım. Tamam. Aa, bu kadar kaldım burada.
Karakterin çok güzel.
Kimin? Benim mi senin mi?
Hı hı. Senin.
Evime nasıl ışınlanacağım bakar mısın?
Buradan çıkmam lazım.
Ama nasıl çıkacağım, çıkamıyorum.
Yanlış yerden çıkıyorum ya. Sen nereye girdin?
Ben ha tamam. Hı. Tamam tamam. Pet Shop'a girdim.
Bir dakika.
Köpeğime bunu almak için. <laughs> Çok tatlı oldu. Pet Shop'a gel bakayım. Tamam. Şimdi köpek daha yeni çıktık.
Merhaba arkadaşlar.
Nasıl acıkıyorsun?
Merhabalar.
Şimdi söyle. Ay para gelmiş.
Herkese merhaba bu arada.
Evet arkadaşlar, merhaba demeyi unutmuşum sapsal kuş. Ay ne oldu be? Heh. Bir dakika. Tamam. Köpecik şimdi sana mama verelim. Gel köpücük. Köpücük, köpücük, köpücük. Buradan mı veriyorduk? Nereden veriyorduk sana mama? Ha buradan veriyorduk. Hı hı. Şuradan şimdi mama veremiyorum. O yüzden evime gideceğiz. Aybüke beni evime ışınlar mısın?
Şimdi olmaz.
O zaman buradan çıkayım hemen. Koş koş koş.
Bir dakika. Buradayken bir yemek yedir köpüşüne.
Tamam yediydim. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi e, eve gitmeye çalışacağız.
Hmm.
Hayır yiyecek yemeyecektim be. <laughs>
<laughs>
Ya çıkayım buradan evime gideceğiz. Çıktı. Şimdi evime ışınlanacağım. Basayım telefonuma. Olmadı. Işınlaşamadım.
Yanına geldim.
Aa,
Ondan ben ışınlamadım.
<laughs>
E, e, telefona bas.
Bastım.
Ev işaretine bas.
Tamam. Evime ışınlandım arkadaşlar. Hadi yukarı çıkalım. Gel gel. Ay bir bana yeni ev alır mısın? Ay bastım.
Tamam. Şimdi ben bir tane güzel bir ev istiyorum. Pembe istiyorum. Pembe istiyorum.
Pembe yok.
Ya. Ama pembe.
Boyayabiliyorsun.
Hmm, o zaman ama onu istemem. Evet, bunu istiyorum. Anlamıyor muyum?
Sekiz sekiz.
Nasıl yani?
Alamıyorsun.
Uy, çok pahalılar. Bunu mu alacağım?
Bunu da alamıyorsun.
Neyse.
Bunu da alamıyorsun. Hiçbirisini alamıyorsun.
Hı hı.
Bakalım bende kaç tane ev var.
Ev koy bana yeni ev koy. Senin evinde yaşayacağım. Annem ol benim.
Ana.
Annem ol benim. Dur, senin evine geliyorum. Nerede senin evin? Benim evim buradaysa senin evin de şurada bir yerde olması gerek değil mi?
Hayır, aynı yerde değiliz.
Nasıl?
Davet etmedin ya beni.
Davet etmiştim. Dünya bak, davet ettim ya.
Aa, bir dakika. Sen de gündüz, ben de böyle.
Ana ne kadar saçma. Ama şurada ay gözüküyor. Ne kadar saçma. Davet et beni bakayım.
Geldim ki yanına.
Aa, buradasın ama farklı gözüküyor.
Hı hı.
Çok farklı gözüküyor.
Gel gel. Gel. Dur bir dakika, taşım, seni taşıyacağım.
Taşı anne. <laughs>
Arkadan.
Köpeciklerimiz geliyor. Bir anne bir çocuk.
Hı hı. Gir. Gel. Gir eve.
Girdim. Wow. Bye bye. <laughs> Anne ne oldu?
Ev kurdum.
Ha, köpecik ya. Bu eve giremezsin çünkü sağ... Bir dakika dur, okuyamadım. Ha, girdim.
Tamam.
Ah, ne oldu ya?
Alacak mı? Ha?
Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Hoppa, zıpla zıpla zıpla. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Önceki kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yorumlara kurum yazan herkesin yorumuna kalp atacağım. Sizi seviyorum. Bay bay desene.
Bay bay.